G Ö T, gerçekleri önemsemeyen tipler bölüm bir başlıyor. Kelimeleriniz bir duvara çarpıyor gibi mi hissediyorsunuz? Anlattığınız hiçbir şey karşı tarafa ulaşmıyorsa ilişkinizde bir G Ö T olabilir. Gerçekleri önemsemeyen tip. Bugün bunu anlamanın üç en net işaretini konuşacağız. Birinci işaretimiz kanıt isterler. Beni incittin dersiniz, kanıtla der gibi davranırlar. Duygularınız onlar için geçersizdir. İşaret iki, hedef saptırırlar. Konu sizin hislerinizken bir anda sizin geçmiş hatanıza döner. Kafanız karışır. İşaret üç, duygusal kördürler. Ağlarken dramatiksin der. Hiç seni anlıyorum demezler. Neden? Çünkü beyinleri ben haklıyım inancıyla çalışır. Siz bu inanca tehdit olduğunuz için sizinle değil kendi alarm sistemleriyle savaşıyorlar. Peki ne yapmalı? Kendinizi kanıtlamak için enerjinizi tüketmeyi bırakın. Farkındalık ilk adım. Hemen yorum yapın. Sizde bu işaretlerden hangisi var? Bir sonraki Reels'ta bu tiplerle nasıl iletişim kuracağınızı anlatacağım. Takipte kalmayı unutmayın.